Beni bu kızla zorla evlendirdiler. İsteğim dışında evlendirildim.
Böyle bir şeyi yapmaya nasıl cüret edersiniz Bay Sisodia?
Oldu bitti Bayan Mohini, unutalım gitsin. Onlar artık evli.
Bana resmen ihanet ettiniz siz.
Ya siz ne yaptınız? Oğlunuz Samrat zaten evliyken kızımla evlendirmeye kalkmak nedir? Bana bu gerçeği söylediniz mi? Asıl siz bana ihanet ettiniz.
Bakın ben onu bunu anlamam. Bu kızı alın getirdiğiniz gibi götürün. Yoksa yemin ederim şimdi polisi arıyorum.
Polis mi? <laughs> Bayan Mohini, polisi ararsanız kendinizi rezil edersiniz. Olanları kabullenmeniz bence en doğrusu. Başka çareniz de yok zaten. Bu arada anlaştığımız paraya gelince merak etmeyin, yarın sabah elinizde. Bu konu burada kapansın artık lütfen. Bu arada size gitmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Eğer siz ya da değerli oğlunuz kızıma en ufak bir sıkıntı verecek olursanız, onu üzerseniz Ranavat ailesine neler yapacağımı hayal bile edemezsiniz. Hoşça kalın.
Sumer. O nerede? Az önce kaçtı dedin. Neden konuşmuyorsun? Nerede kocam? Söylesenize. Onu... <gasps> Samrat iyisin değil mi? Sana bir şey yaptılar mı? Zarar verdiler mi? Nasıl korktum anlatamam. Sen... <gasps>
Sen benim gerçek annem misin? Yoksa bir yabancı mısın? Önce beni kandırıp aldın görücüye götürdün. Onunla evlenmek istemeyince de beni babasının adamlarına kaçırttın. Zorla evlendirmeye kalktın. Hiçbir anne, üvey bile olsa bunca kötülük yapmaz oğluna.
Samrat ben...
Sakın! Sen konuşma hakkını kaybettin artık. Neyim ben ha? Neyim ben söyle? Aptalın teki miyim sence ha? Ya bu kız? O sana ne yaptı? O benim karım. Onunla alıp veremediğin nedir? Hayatını sana hizmet etmeye adamış bir kadın o. Bir dediğini iki etmiyor. Seni annesi gibi seviyor. Ama sen... İkimiz de bugüne kadar sana hep saygılı olduk. Seni hep sevdik. Ama bütün bunlara değmezmişsin. Bak bundan böyle ne bana ne de karıma tek kelime etmek yok. Tek kelime. Söz söyleme hakkını kaybettin. Anladın mı?
Ya sen? Sen!
Abi! Bir de sen bana hiddetlenme. Hayatım mahvolmuş gitmiş.
Çok güzel. Yanlış işlere kalkışmanın bedeli budur. Allah sana çok iyi bir ders verdi. Yürü Maitri. Bu arada oğlun evlenmiş, tebrik ederim.
Anladım. Demek Maitri o. Öyle ineğin adı falan değilmiş yani. İyi de sen bana ineğin adı dedin. Burada Maitri adında bir inek var dedin.
Bak kızım, bu evde inek falan yok. Kapa çeneni.
Oh, güzel. Bağıra çağıra kavga etmeniz bittiyse artık bana da bir anlatsanız. Şimdi ne olacak yani? Sırada ne var? Ben bu adamla evlendim ama siz bilmiyordunuz. Her nasılsa önce ben öğrendim sonra siz, değil mi? Peki şimdi ne olacak? Ah, bir dakika. Evet. Senden başlayabiliriz sanırım. Sen artık benim kocamsın.
Heh.
Ve siz de saygıdeğer kaynanam. Anladığım kadarıyla bağıra çağıra içeri giden o adam da asıl evlenmem gereken kişiydi değil mi? Çünkü onun aslında evli olduğu kadın az önce inek gibi onun peşinden içeri gitti ama tabii aslında inek falan değilmiş. Ah! Sen kimsin? O kim? Bir de şu şişko kız. O tam olarak kim oluyor? Niye korktu?
Yeter. Kızım hakkında konuşurken haddini bil.
Benim adım Parvati. Binbaşı Rudra Pratap Ranavat'ın eşiyim. Ve bu ailenin bir gelini de benim.
Peki ya o?
Benimle gel. Seni herkesle tanıştırırım ama sonra hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu evde doğru dürüst karşılanmadım. Karar verin. Kim beni buyur edecek?
Yenge, eve nasıl gelmiş olursa olsun artık o bu evin gelini. Şartlar önemli değil. Evlilik evliliktir değil mi? Bence en doğrusu her şeyi herkese hemen anlatmak olacak. Ama bundan daha da önce onu resmen karşılamak gerek. Suneri, tören tepsisini getir canım. Sumer dur bekle.
Yenge, siz yeni gelinin annesisiniz artık. Siz başlayın.
Ne melodram ama. Yine de iyi oldu. İşim iyice kolaylaştı demektir. Bir kız daha geldi. Ama diğerleri Samrat, Maitri, Parvati, hele o aptal su nehri. Hepsi bana gözleri kapalı güveniyor artık.
Buraya gel.
Şey, şimdi senin ayaklarına mı dokunmam gerek?
Hayır hayır, gerek yok. Suneri?
Sümer, orada öyle kazık gibi dikilip karını mı izleyeceksin? İçeri gel çabuk.
Hmm, sen tam olarak ne zamandır evlisin?
Birkaç ay oldu.
Anlaşıldı. Peki o inek Maitri yani.
Öyle söyleme artık. O senin görümcen. Çok da iyi bir insandır. Beni hep kardeşi gibi gördü. Üstelik o çok uzun zamandır evli.
Yani bu deli kadına yıllardır tahammül mü ediyor?
Öyle söyleme. O senin annen artık.
Buraya daha yeni geldim ama öyle söyleme, böyle söyleme. Bir sürü kural, bir sürü yasak. Demek bunlara da alışmam gerekecek. Ah. Sana bir şey soracağım. Ben burada ne kadar kalırım dersin?
Gitmek istemediğin sürece kimse seni kolundan tutup dışarı atmaz. Evet. Biliyorum Sumer biraz garip biri, evet. Ama her insanın iyi bir yanı mutlaka vardır. Onunkini de sen bulacaksın. Hem ev halkının geri kalanı harika insanlar.
Kaynanam biraz canımı sıkacak gibi görünüyor ama...
Sümer, ona öyle bir eziyet etmelisin ki bu evi bir daha rüyasında bile görmemek için uyumaya korkmalı. Ne yap et baba evine geri yolla.
Babası ne dedi unuttun galiba anne.
Boş laf onlar. Hiçbir şey yapamaz, merak etme. Bizi ezecek kadar güçlü biri değil o.
Sen de değilsin.
Ne dedin sen? Git. Git ve o kızı öyle bir hırpala ki düğün gecesi hayatında görüp göreceği en büyük kabusu olsun.
Peki anne. Dediğini aynen yapacağım. Sa... Satabdi! Nereye saklandın? Çık ortaya. Babam bizi zorla evlendirmeyi başardı ama... Gör bakalım. Seni elime geçirince ne yapıyorum? Çık dedim ortaya. Ne yapıyorsun öyle? Deli misin nesin? Çekil. Dokunma bana. Bak seni döverim. Ver şunu ver.
Canım sen kiminle evlendiğini hala iyi anlayamadın galiba. Annen o kızı bir güzel benzet dedi. Sen de söz dinlemeye geldin değil mi? Annesinin kuzusu.
Ne?
Şimdi gör bakalım sana ne yapıyorum.
He? Ne yaptığını sanıyorsun? Bu ne cüret?
Sayın Sümer Ranavat, düğün gecenizi böyle mi geçireceksiniz? Bu şekilde mi? Anne? Canım annem benim. Ne oldu? Ne bakıyorsunuz öyle? Bakın şunda anlaşalım. Yeni gelininiz bir inek değil. Bir kaplan. Canımı sıkarsanız ortalığı fena karıştırırım. Hadi. Bu odada işiniz yok. Güle güle.
Seni cadı.
Aa!
Yavaş Sümer.
Ah, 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 ah.
Sen benim oğluma ne cüretle...
Oğlunuz artık benim kocam.
Ah.
Bir kere daha vurabilirim.
Anne dur.
Sevgilim, gelirken bana bir bardak süt getir. Unuttun mu? Bu bizim düğün gecemiz aşkım.
Sumer, Mohini. Ne işler açtın başımıza?
Amca kızmayın, sakin olun.
Sakin ol demek kolay, nasıl olayım? Bu kadın benim karım ve tek yaptığı ortalığı karıştırmak. Nasıl sakin olayım söyleyin. Bu kadın evli oğlunu evlendirmeye kalktı. İnsan böyle bir şeye nasıl cüret eder? Yanındaki de sözde küçük oğlum olacak. Düğün alayı olmadan kızın birini gelin diye tuttu eve getirdi. Ne oluyor bu evde?
Ee, baba. Baba ne olur kurtar beni. Annem saçma sapan planlarıyla benim hayatımı mahvetti. Yalvarırım bir şey yap. Sen beni bu durumdan kurtarabilirsin baba. Tanıdıkların çoktur. Yapabileceğim bir şey vardır. Ben bu Şatabdi denen kızla yaşamak...
Sus yoksa çarparım.
Kardeşim! Sakin ol.
Nasıl sakin olayım abi? Her şey bitti, söz bitti. Ve sen, sen Sumer, senin için parmağımı bile oynatmayacağım. Yaptığın her şeyin sorumluluğunu alacaksın o kadar. Allah seni de anneni de kazdığınız çukura düşürdü işte. Çek cezanı.
Herkes sakin olsun. Özür dilerim. Biliyorum ben hepinizden küçüğüm. Belki siz dururken konuşmak bana düşmez. Ama neyin nasıl olduğunu bir yana koyarsak, Şatabdi şu anda sizin gelininiz. O iyi bir aileden gelen iyi bir kız. Bence ona biraz zaman vermemiz en doğrusu olacak. Her şey yoluna girer.
Sen o çok bilmiş çeneni kapa. Bu ateşi sen yaktın. Oğlum da körüklemiş oldu. Sen her zamanki çok bilmişliğini yapmasaydın şu an her şey çok farklıydı.
Ben yanlış bir şey yapmadım yenge. Aksine oğlunuzun evliliğini mahvetme çabanızı şükürler olsun ki engelledim. Siz Şatabdi gelininiz olsun istemiyor muydunuz? Oldu işte, sorun ne? Sorun istediğiniz şekilde olmaması değil mi? Bence Allah bir felaket yaşamamıza engel oldu. Şantanu ve ben o düğün evine tam zamanında yetiştik. Sizden ricam bu yaşananları unutun artık. Olan oldu. Artık durumu kabullenelim ve önümüze bakalım.
Paro doğru söylüyor. Zamanla her şey yoluna girecektir. Sen git yat. Uyu da sakinleş.
Kızım hem sana hem Şantanu'ya borcum çok büyük. Siz müdahale etmeseydiniz felaket olacaktı.
Gelirken süt getir dedi. Götürmezsen beni parça parça eder, öldürür.
Kim var orada? Kim? Kim var orada? Binbaşı sen miydin?
E, Paro.
Bir daha sakın beni öyle korkutayım deme sakın.
Sen benim küçük faremsin.
Fare falan değilim.
Tamam peki. Benim ürkek ve öfkeli karımsın. Ve kocan olarak hala bilmiyorum. Aradığımda telefonunu neden açmadın? Hem de iki kez.
Şatabdi! Delirdin mi sen?
Yengeme bak sen. Nasıl bir insan bu anlayamıyorum. Neden bana bir şey söylemedin?
E, ama ama sen sınırdaydın. Hem seni aramamış değilim. Aradım ama ulaşamadım binbaşı. Şantanu yanımdaydı, bana çok yardım etti. Onun yardımları olmasa kim bilir neler olacaktı. Samrat'ı nerede tuttuklarını ortaya o çıkardı. Sonra da yüzüme silah doğrultan haydutun vurmasını önledi.
Onu oğlumla evlendirmeyi düşündüğüm an ne lanetli bir anmış.
Anne, ben de süt istiyorum.
Dur.
Ne o? Bunu ona mı yapıyorsun?
Oğlum, senin bu dünyaya gelme amacın nedir? Saçmalayıp benim böyle canımı sıkmak mı? Bu tabii ki o kız için değil, senin için bu. Al, al götür. Ama bardaklara dikkat et. İkisini sakın birbirine karıştırma.
Gelin hanım çok akıllıysa şunu bilsin ki ben ondan kat be kat daha akıllıyım.
Ne bakıyorsun öyle? Süt istedin getirdim. Al.
Ah. Dinle. Camı kapatırsan çok sevinirim. Gece rüzgar soğuk esiyor. Bundan pek hoşlanmam. Hadi. Ah. Bardak tokuşturalım.
Bana neden kendi bardağını verdin anlamıyorum ki.
Yukarıda ne oluyor?
Bana bak.
Bugün... Sumer bugün evlendi biliyor musun?
Ne dedin?
Evet binbaşı. Ve bu iş nasıl oldu tahmin bile edemezsin.
Su ver bana. Su ver. Biri su versin.
Bana oyun oynamaya kalkmanın bedeli. <laughs> Unutma ki sen tilkiysen ben iki kat daha tilkiyim.
Şimdi...
Bir daha oyun oynamaya kalkarsan sana çok kötü şeyler yaparım ona göre.
Seni şimdi... Ha ha ha, ha su.
Al. Şimdi git annenin yanında ağla. Ne yaparsan yap. Çünkü ben yatıyorum. İyi geceler.
Seni bir güzel...
दिल की धड़कन।